Önce TRT Haber'de bültenlerimizde Bartın'da Gençlerin İyilik Ağacı projesini duyurmuştuk. Neydi bu proje? YGS'de dağıtılan kalem setlerinin toplanması üzerine kuruldu. Bu setler daha sonra köy çocuklarına verilecekti. İşte o setler köy çocuklarına verildi. Onların yüzünü güldürdü. Miniklere kalem setlerinin yanında Evliya Çelebi ve Mevlana'nın kitapları da hediye edildi.
Kalem, silgi, kalemtıraş ve kitap. Yükte ve pahada hafif bu çam sakızı çoban armağanı hediyeler Bartınlı minikleri sevindirdi. YGS'de dağıtılan setlerin içinde silgi ve kalemtıraş bulunuyor. Sınav sonrasında Gençlik Merkezi'nce toplanan setler, merkeze bağlı Derbent Köyü İlkokulu öğrencilerinin oldu. Hem de yanında iki değerli kitapla birlikte. Evliya Çelebi'nin Seyahatname'den Seçmeler ve Mevlana'nın Mesnevi'den Seçmeler isimli eserleri miniklerin oldu. O kadar mutlu oldular ki abi ve ablalarına teşekkür etmeden edemediler.
Abimize, ablalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize bunları getirdikleri için.
Ne yapacaksın o kalemlerle?
Bu kalemlerle yazı yazacağım, derslerimi yapacağım. Boyamalarımı tamamlayacağım.
Gençlik Merkezi'nden ki abilerimize, ablalarımıza yolladığı kitapları için çok teşekkür ederim.
Küçükler kitaplara da kalemler kadar sevindi.
Bu kitapları eve gidince heyecanla okuyacağım.
Bu kitapları eve gidince sevinçle okuyacağım. Hepsini okuyacağım, söz veririm.
Gençlerin İyilik Ağacı projesi farklı etkinliklerle çocuklara sürprizler yapmaya devam edecek.